Arkadaşlar şöyle bir asfalt yola çıkalım elektrikliyle. Şöyle sizlere de gidişini de göstereyim. Şöyle yola çıktık, biraz elektrikle dolanacağız. Hem hani gezinme videosunu isteyen çok olmuş. Tır geçti, sesim gelmemiş olabilir. Elektrikli gezinme videosunu çok isteyen olmuş arkadaşlar. Ya ben de çekeyim dedim. Şimdi 36 ile gidiyoruz. Birinci vites 37 falan da görüyor. 2'ye attım. Biraz hızlanmayı gördük ve diğer, evet, 40'ı bulduk, 45'i bulduk gibi. 44'te kaldık ama evet 45 oldu. Şöyle köye girmeyeceğiz. Bayağı bir gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra köye girişimizi yapacağız. Yani köye hemen giriş yapmayacağız. Ya zaten düz yol. Ama bizim burada mesela yokuş aşağıda falan böyle çekilmesini falan çok isteyen olmuş. Yokuş aşağı olarak. Hani çekebilir misin falan. Bizim burada görmüş olduğunuz gibi yokuş aşağı olan bir yer yok. Hani dağda bir yol falan, inen bir yol olsa onu çeksek o da yok. Öyle olunca da çekemiyoruz arkadaşlar. Bu arada şarjda 2 diş falan kaldı. 2-3 diş kaldı. O yüzden 50'yi falan neredeyse görmüyor artık yani. Bir de şöyle söyleyeyim. Şarjı full olsa 49'u falan rahat görüyor zaten. Hani rampadan salındığı zaman hızı artıyor mu yoksa artmıyor mu? Onu bilmiyorum ama çıkarken hızı azalıyor mu? Nasıl oluyor? Onlara bilmiyorum. Hani bakmak lazım. Şu anda gidişimiz iyi. 45 ile gidiyoruz arkadaşlar. 2 vitesle gidiyoruz. Şimdi ileriden dönüşü yapacağım köy içine. Köy içinde de biraz dolanacağız. Şu tırtıklara girince bakın. Ah mis gibi vallahi esiyor ha. Vallahi esiyor. Şimdi buradan giriş yapacağız. Şu aynayı bir düzelteyim. Evet. Şimdi arkadaşlar yol boyu geldik. Petrolden çıktık. Şimdi biraz da köyün içinde dolanacağız. Part 3'te devam ediyoruz. Şöyle köy içinde de fazla hız yapmadan gideceğiz. Böyle dolanacağız. Zaten belli oldu.
Acaba Meli yok mu ki ya? Şimdi şuradan şöyle dönelim. Şöyle gidiyoruz. Şöyle şimdi şöyle devam ediyoruz. Şimdi buradan itibaren basacağım. Dönüşe kadar basacağım. İkinci vitese gidiyoruz. Direkt ikinci vitese kalkacağız. Böcekler de geliyor ama yapacak bir şey yok. Ya basıyoruz da. Şarj dolu olsa mesela daha iyi gider yani. Böyle sürat daha iyi oluyor. Şimdi bir de şuradan gideceğiz. Tamam. Şimdi biri aldım. Tır da geçsin. Ondan sonra şu beklemenin olduğu yere kadar gideceğim. Karşı tarafta zaten ikinci giriş. Ondan sonra devam edeceğim. Şöyle çıkalım artık. Şu arabada geçsin arkadaşlar. Bu sefer hani yolda daha yukarıdan çekim yapmaya çalışacağım. Evet, yukarıdan çekime başladık.
Şu anda kırmızıya düştü ama 44-45 yapıyor arkadaşlar. Keşke full olsaydı şarjda öyle çekim yapsaydık ama yapacak bir şey yok. Evet, ikinci girişe geldik. Birazdan dönüş yapacağım. Evet, şuradan hemen dönüşümüzü yapalım. Abi sinyal vereceğiz, sinyal de veremiyoruz. Bir yandan telefon tutunca tripodla. Şimdi şuraya beklemeye duralım. Burası bekleme. Ne kadar güzel değil mi? Benim bahçeye güzel olur ama. Bu taşları ben size göstereyim. Ondan sonra elektrikliyle devam edelim yolumuza. Çok güzel taşlar var yalnız. Şöyle elektrikliyi de durduralım. Kapatalım abi. Hatta şöyle de gösterelim. Arkadaşlar part 3'te şöyle gezintiyi yaptık. Şurada sütun gibi böyle taşlar var. Çok güzel taşlar var böyle. Vallahi çok güzel taşlar var. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi şunlar ne güzel olurdu ama hep bahçede olunca. Ama yok. Buraya önceden sular falan böyle doluyordu. Tamam mı? Koyunlar falan hep şuradan su içiyorlardı. Şunlar falan. Şu kuyu şeyi ağzı herhalde. Şu da çok güzel. Bakın şuraya. Şuradaki işareti görüyor musunuz? Aslında bu şey define kayası gibi aynı. Yani bana kalırsa öyle. Bilmiyorum. Şimdi şuraya size göstereyim. Ondan sonra tekrardan köy içinde az da böyle dolanmaya, böyle dolanacağız. Ondan sonra da videomuzu yavaştan yavaştan bitiririz zaten. Burası bekleme arkadaşlar. Burada önceden işte oturuyorduk ama şimdi pek oturmuyoruz. Önceden daha çok oturuyorduk böyle. Daha iyi oluyordu. Burası da kamelyası. Kamelyası da güzel oldu yalnız. Şimdi yola çıkabiliriz. Böyle tekrardan şey yapalım. Köyün içinde turlayalım. Hem sizler de görürsünüz. Ya kamerayı şöyle sabitleyebileceğimiz bir yer yok mu burada?
Ya normalde anahtarla da çalıştırmam. Yani şeyle, uzaktan kumandayla çalışıyor ya. Onunla da çalıştırsak da olur da. Ne bileyim buna alışınca. Şimdi şuradan çıkalım abi. İleride de köpek var ama inşallah bir şey yapmaz. Şöyle turlamaya başladık yavaştan yavaştan. İnşallah bir şey yapmaz. Evet, hızlanalım. Kovalayacaktı, kovalamadı Allah'tan. Ben acaba kovalayacak mı? Kovalamadı. Şimdi şöyle devam edelim o zaman. Direkt şöyle devam edeceğim arkadaşlar. İleriden yine döneriz. Biraz da şöyle gidelim. Ya işte ben ne kadar böyle çok hani dolanma videosunu çekebilirsem çekeceğim. Şöyle tekrardan devam ediyoruz. Artık eve gidelim. Yavaş yavaş da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Ya şöyle dolanma videosunu elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Ya bizim buralarda işte öyle yokuş olmadığı için, rampa olmadığı için hani pek çekebileceğimiz yerde açıkçası yok. O yüzden en azından böyle dolanma videosunu çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım arkadaşlar. Vallahi bu kadar. Şimdi eve gidiyoruz. Sürüşümüzü yaptık. Sizlere gördünüz. Şöyle akşam da ettik zaten. Ezanlar okunacak. İftar açacağız. Arkadaşlar şöyle elektriklinin part 3'ünü çekmeye çalıştım. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Vallahi elimden geldiği kadar böyle videoları çekmeye çalışacağım. Şöyle girelim aracımıza da. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın diyorum. Şöyle elektrikli videoları yakında tekrardan gelecek. Hoşça kalın.